Selam arkadaşlar, evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizleri soracak olursanız Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Çok çok iyiyiz. Bugün ne yapıyorum ben? Size pilav yapıyorum. Bir de pirinç pilavı. Bir de arkadaşlar boyun incik yapacağım pirzola. Şimdi arpa şehriyelerimi kavurdum. Ne yapıyorum? Pirinçlerimi koyuyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Ellerimi yıkadım önce. Sonra tenceremi ocağıma koydum. Arpa şehriyelerimi kavurdum. Ve şimdi pirinçlerimi koyuyorum arkadaşlar. Şöyle koydum daha doğrusu. Kavuruyorum. Bir su bardağı pirinç koydum. Sanırım göremiyorsunuz ama yakınlaştırırsam da buhar sıkıntı yapacak. Şöyle tripodumu ayarladım. İlave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Arkadaşlar pilav yapmanın en püf noktası ne biliyor musunuz? Pirinçlerinizi ıslıyorsunuz. Biraz bekletiyorsunuz ve çok güzel yıkıyorsunuz. Nişastasını arındırıyorsunuz ki birbirine yapışmasın ve tane tane olsun pilavınız. Bu arada ben de size ufak bir tüyo verdim size.
Vermiş olayım. Belki bilen arkadaşlarım vardır. Ama bilmeyen arkadaşlarım da olabilir. Yani ifade etmekte fayda vardır. Şimdi pirinçlerim güzelce kavruldu. Ölçüde bunu yaptım. Pirincimi bunu ölçtüğüm için. Evet arkadaşlar, 1'e 2. Şimdi ne yapıyorum? Hemen çok az sertleşmesin diye 3-4 damla limon. Çok fazla atarsınız arkadaşlar, pirinçleriniz pişmez. Tıkır tıkır olur pilavınız. Limon sertleştirir. Daha sonra şöyle az bir toz şeker. Tereyağı da koyacağım arkadaşlar ama tereyağımı ben piştikten sonra güzelce karıştırıyorum. Üzerine tereyağımı koyuyorum. Kapağımı kapatıyorum. Dinlenmeye alıyorum. Ben tereyağımı sonradan koyuyorum. Yani şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Tencere yok, bu kapak değil.
Evet, şimdi tenceremi kapatıyorum, kapağını pişmeye bırakıyorum ve ocağımın küçük gözünü alıyorum. Evet arkadaşlar, pilavım bir tarafta pişerken şimdi şöyle şeyim var. Boyun inciklerim var. Onları şöyle baharatlıyorum. Hemen tavama alacağım. Tuzumu atıyorum. Daha sonra pul biberimi atıyorum. Bir yandan da tavama yağımı koyuyorum. Hemen ocağımın altını açıyorum. Pilavım da bir tarafta oluyor. Ocağımın altını kıstım. Şimdi alt üst yaptım. Onlara da karabiber, pul biber ilave ediyorum ve hemen orasını arkalarına da birazcık tuz serpiştiriyorum ve ocağımı alıyorum. Evet arkadaşlar, pilavım harika bir şekilde oldu. Şimdi hemen tereyağımı ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Tenceremi kenarıya alıp dinlenmeye bırakıyorum. Evet, şimdi hemen pirzolalarıma bakıyorum. <coughs> Pardon, boyun incik.
Evet. Hemen kapağını kapatıp biraz daha pişirmeyi bırakıyorum. Çünkü haşladım ben bunu. Haşladıktan sonra pişiriyorum arkadaşlar. Çok çabuk oluyor. Arkadaşlar bu arada burada videomu da sonlandırıyorum. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.